Çalışmak için gittiği Rusya'da bir kafeteryada gördüğü pelet sobasından esinlenen Ürkmez, Türkiye'ye döndükten sonra kendi tasarımını geliştirerek üretime başladı. Günde ortalama 5 soba üreten Ürkmez, ürünlerini 7500 liradan başlayan fiyatlarla satışa sunuyor. Ürkmez'in imalathanesinde üretilen sobalar Türkiye'nin birçok iline gönderilirken Almanya'daki gurbetçilerden de yoğun talep görüyor. Peletli sobaların kömür sobalarına göre yakıt maliyetinde %50 tasarruf sağladığını belirten Ürkmez şöyle konuştu.
Dur.
Ben Ersin Ürkmez, Ürkmez Pelet Soba imalatçısıyım. Alaplı Fatih Mahallesi'nde hem imalatını hem satışını yapıyoruz. Bu Ürkmez Pelet Sobası'nı ben 2017'de Rusya'ya gidip orada gördüm. Gördükten sonra bu sobayı Türkiye'de imalatını gerçekleştirdim. Ve gerçekten bu soba mükemmel, verimli, ekonomik, herhangi bir pisliği, isi, dumanı yok. Ki sobamız 100 metrekare alanı ısıtmakta. Bunu özellikle yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz çoğunlukla talep ediyor bizden. Yurt dışına gönderdiğimiz sobalarımız da var. TSE belgesi de bizdedir. Yani patenti bizdedir sobanın. Kömür, aradaki farkı şöyle söyleyeyim. Kömürden daha ekonomik. Ki artı dediğim gibi kömür, bir kış mesela evde kömür yakıyorsunuz, ne oluyor? Kış bittikten sonra işte tavanlar, perdeler is, pis, boya derdi, boya masrafı. Bir torba kömür bir günde yakıyorsanız bunu dörtte biri kadar yakarsınız peleti. Yani 4 günde yakarsınız. Evet, köylüler dediğim gibi yoğun talep köylülerde özellikle. Çünkü Bizim insanlarımız artık odunla, kömürle uğraşmak istemiyor. Bu dediğim gibi temiz, özellikle ısı oranı bunda daha fazla. Kömürde közleşme olduğu için kömür bir saat yandıktan sonra közleşiyor bildiğiniz gibi. Bu böyle değil. Bunu doğalgaz soba gibi düşünün. Sürekli ateş bunda aktif olduğu için bunu yaktığınız alanda ısı nereye gidecek? Tabii ki orada hapsolacak.
Bacaya da verebiliyor muyuz?
Tabii ki bu gördüğümüz sobayı roket soba olarak biz bunu adlandırdık. Bu sobanın üstünde aparatı var bacaya bağlayabilmek için. Dilerseniz bu sobayı odada da yakabilirsiniz, dilerseniz açık alanda da yakabilirsiniz. Sobamızı yakmak gayet basit. Şu hazne kapağını açıyoruz. Bu gördüğünüz peleti burada hazneye koyuyoruz. Haznemizi doldurduktan sonra diğer sobalarımızda şurada bir aparatı vardır. Aparatı açıyoruz. Delik vardır. Buradan zaten yakıtı görebiliyoruz. Gümbüz çakmak sayesinde buraya tutarak bu sobamızı 2 dakikada yakıyoruz.
Evet, bunlar ne oluyor?
Bunlar bizim pelet dediğimiz yakıt. Talaşın sıkıştırılmış hali. Dilerseniz 6 milim olarak satılıyor, dilerseniz 8 milim olarak, yani çap çap değişiyor bunun ebatları. Bizim bu peletimiz %75 çam, %25 meşe karışımıdır.